Benim bildiğim AFC bu değil. Aslında tam olarak ne yaptığımı bilmiyorum. Bunun zaten hiçbir önemi yok. Alper abimin şarkısının altına ilk yorumu ben attım ama Alper abim hala beni aramadı. Alper abimden geri dönüş bekliyorum. Aslında şu an neden ağladığımı bilmiyorum. Büyük ihtimalle BİM'den aldıkları 5 TL'lik prezervatif delik çıktıkları için buradayım ama bunun pek bir önemi yok. Alper abim çok güzel şarkılar yapıyor. Alper abimden beni takip etmesini diliyorum. Çünkü biliyorsunuz ki benim bildiğim AFC bu değil. Her zaman
Ne yapacağız? Oğlum bir şey diyeceğim, bu videoyu çekmek için nasıl bir kafada olmak gerekiyor ya? Vallahi ben de istiyorum o kafadan. Bence Alper Erenser'in Enerji şarkısını tersten ve düzden aynı anda dinleyebilirsen bu kafaya gelebiliyorsun. Bu arada bu dediğimi Illuminati falan bilmiyor. Şimdi onlara söylemezseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done.